İtalyan mutfağının vazgeçilmezi, sofralarımızın neşe kaynağı. Domates. Bu parlak kırmızı meyve bir zamanlar Avrupa'da ölüm simgesiydi. bin beş yüzlerden bin yedi yüzlere kadar zenginler için bir zehir, halk içinse bir korku kaynağıydı. Peki domatesin masum görüntüsünün ardındaki bu karanlık efsane nereden geldi? Domates, Amerika'dan Avrupa'ya on altıncı yüzyılda geldi. Parlak rengi ve garip şekliyle ilk başta sadece süs bitkisi olarak bahçelerde yetiştiriliyordu. Ancak zengin Avrupalılar domates yemeye başladığında gizemli bir şekilde hastalanıyor ve hatta ölüyorlardı. Domatese zehirli elma adını taktılar. Peki domates gerçekten zehirli miydi? Elbette hayır. Asıl suçlu domatesin kendisi değil, dönemin soylularının kullandığı kalaylı tabaklardı. Domatesin yüksek asit oranı tabaklardaki kurşunu çözerek yemeğe karışmasına neden oluyordu. Domatesi zehir sanan soylular aslında kurşun zehirlenmesinden ölüyordu. Yoksul halk ise ahşap tabaklar kullandığı için domatesi güvenle tüketiyordu. Onlar için bu besleyici meyve sağlıklı bir gıdaydı. Yıllarca süren bu yanlış inanış ancak on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru domatesin lezzetinin ve faydalarının yayılmasıyla sona erdi. İtalya'da fakir halk tarafından sahiplenilmesi domatesin kaderini değiştirdi. Domatesin hikayesi, bilimin ve ön yargıların insan hayatını nasıl etkileyebileceğinin ilginç bir örneği. Bir zamanlar ölümcül kabul edilen bu yiyecek, bugün dünya mutfağının temel malzemesi haline geldi. Domatesin bu dönüşümü tarihin en büyük gastronomik yanlış anlamalarından biriydi. Bu kırmızı meyve zehirli olmaktan çok insanlık için unutulmaz bir lezzet devriminin başlangıcıydı. İçeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayın.